Serbest sekizden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte N'Golo Kante'nin Fenerbahçe ihtimalini konuşacağız. Dün gece bomba gibi düştü gündeme bu haber. Hatta şu sıralar Fenerbahçe yönetimiyle N'Golo Kante e, temsilcileri arasında görüşmeler de olduğu söyleniyor. E, iş ciddi. O yüzden biz de hemen bir ön değerlendirme yapalım istiyorum. Hem burada N'Golo Kante'nin mevcut form durumunu konuşacağız. Kalitesi zaten ortada. Ama mevcut form durumu ne durumda? Hatta son turnuvada da çok iyi gözüküyordu hatırlarsınız. Bir şey değişmiş mi? Hala eski Kante'ye mi ya da oraya yakın mı? Buna bakalım. Hem de Fenerbahçe'nin oyununda, Tedesco'nun oyununda Tedesco N'Golo Kante ile neler hayal edebilir? Ee, ya, ya da sistem nereye gidiyor? Formasyon nereye gidiyor? Bunları birlikte bakalım istiyorum. Çünkü çok önemli bir gelişme. Birlikte değerlendirelim. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonu basmayı unutmayalım diyelim ve değerlendirmeye geçelim. Evet, şimdi söz konusu Kante olunca, yani burada Kante'nin nasıl bir oyuncu olduğunu tabii ki anlatmayacağız. Kante uzun zamandır hayatımızda olan ve kendi stilinin en iyisi, yani güncel futbolda son yıllarda, son dönemde, son on on beş yılda yani kendi stilinde bence en iyisi. Yani Kante, N'Golo Kante. Kante gibi denir mesela. Böyle işte sekiz tane ciğerli, top kapma canavarı, bununla birlikte ayağı da gayet iyi olan bu tip sekiz numaralar, savunmacı sekiz numaralar için yani Kante gibi oyuncu dersin. Öyle bir tabir vardır yani. O yüzden e, nasıl bir kalite olduğu belli. Burada herhalde e, tek soru işareti şu: en iyi zamanına ne kadar yakın? Hala iyi mi? Yani soru işareti bu. O yüzden direkt buradan anlatmaya başlamak istiyorum. E, Sportsbase'den aldım bu rakamları ki görüntüleri de oradan izliyorum. Birlikte çalışıyoruz. Ki açıklama kısmında bir iletişim e, maili var. Siz de eğer bir üyelik düşünüyorsanız e, oradan irtibata geçebilirsiniz. E, çünkü çok soru geliyor nereden izlediğime dair. Tabii ki daha çok profesyonel e, yapanlar için mantıklı e, bu girişimler ama sizin de aklınızda bulunsun. E, şöyle, şimdi karşımızda bir tablo var. Bu tabloda bu tablo şunu anlatıyor. Suudi Arabistan Ligi. E, tabii ki lig seviyesi e, çok çarpıcı bir seviye değil ama ne olursa olsun Kante'nin durumu hakkında fikir verir. Yani ne kadar güncel formu, klasik formuna ne kadar yakın, ne kadar değil konusunda fikir verir diye düşünüyorum. Ortadaki kırmızı bölge, kırmızıyla çizilmiş noktalar lig ortalaması. Yani aynı pozisyondaki oyuncuların, orta saha oyuncuların lig ortalaması. Mavi kısımda Kante'nin ortalaması. Sezon boyunca Kante'nin ortalaması. Yani turnuvada, e, daha doğrusu bu ligde kendi stilindeki diğer orta sahalarla benzer kategorilerde ne yapmış, ne kadar fark yaratmış tablosu bu. Şimdi tabii ki en dikkat çekici şey ki N'Golo Kante denince akla gelecek şey tabii, tabii ki top kapmadır. Ve e, bana yakın olan taraf bunu anlatıyor. Hani iyice e, sivri olan taraf, yani top kapma başarısında ligin geneline göre büyük bir fark atmış durumda. Mesela bir altında hemen top kapma girişimi sayısı var. İşte tackle, genel tackle, genel e, sayı şekli var. E, burada çok fazla hani atlayan zıplayan bir oyuncu değil zaten. Yani gelişi güzel ve her oyuncunun ayağına yatayım, tribünlerden bir alkış kopartayım, öyle bir oyuncu değil. N'Golo Kante çok enerjik ama daha çok aklıyla da savunma yapan bir oyuncu. Kendisini gereksiz yere heba etmez. Doğru zamanda top kapma, kapma hamlesini yapar ve bu yüzden de belki hamle sayısı çok yüksek olmasa da lig ortalamasında hemen hemen aynı olsa da asıl olarak fark yarattığı konu başarı ortalaması. Yani yapıştığı zaman adamın ensesine o topu alıyor. Kaçışın yok yani. N'Golo Kante sınırlarına girmişsen e, o topu vereceksin abi. E, çevirme yapıyor yani orta sahada. Sahilden kaçmıyorsan <laughs> de neyse şimdi oralara girmiyorum. Yani çevirme yapıyor bildiğin orta sahada. Yakalanacaksın bir şekilde. Yani her köşe her e, bağlantı yolunu tutmuş. E, diğer tarafta aşağıda defansif challenge'lar var. Yani defansif ikili mücadeleler var. E, burada da yine sayıya bakılınca çok fazla rakam yok. Ama kazanma başarısının ortalamasına bakılınca yani bir ikili mücadele giriyor defansif olarak. Onun ne kadar o savaşı kazanıyor, ne kadar kazanamıyor ortalamasına bakıldığında yine ligin geneline göre oldukça yukarıda bir konumda. Ama daha çok altını çizmek istediğim bir konu şu ki az sonra Fenerbahçe on birine yerleştirdiğimizde Kante neler yapar kısmında da buna değineceğim ama buradaki rakamlar da anlatıyor. Şimdi N'Golo Kante'nin şöyle bir özelliği var. Underrated kalmış bir özelliği. Şimdi çok enerjik bir oyuncu diye, çok top kapma canavarı bir oyuncu diye pasörlüğü, oyuna katkısı yeterince övülmeyen bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Gerçi son zamanlarda bunu artık toparladı. Hele ki Chelsea ile Şampiyonlar Ligi'ni aldığı dönemde bayağı öne kırılan bir sekiz numara gibi oynuyordu. İşte Havertz'in sahte dokuz gibi oynadığı dönemde. Bayağı yani ceza sahası içerisine giren, hücumuna destek veren, oralarda ince işler, kilit paslar atan bir oyuncu gibi kendisini göstermişti. Hatta son turnuvada da Fransa ile Euro iki bin yirmi dörtte oldukça iyi performansı vardı. Hani klasik Kante'yi izlemiştik o zaman. Çok da geçmedi zaten. Bir buçuk yıl falan geçti üstünden. Orada da bu pasörlüğünü, ileriye dönük pasların ne kadar iyi olduğunu göstermişti aynı zamanda. Yani bu bir özelliği çok iyi diye bazı oyuncular öyledir. Bir özelliği aşırı iyi diye, iyi diye diğer özelliği sanki biraz daha az yapıyormuş gibi algılanır. Ama Kante her zaman pas konusunda da oldukça iyi bir orta sahaydı. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu top kapma canavarlığı konusunda yapabildiğinin yarısını yapsa bence yine iyi bir orta saha olurdu. Hani efsane bir orta saha olmazdı belki ama iyi bir orta saha, iyi liglerde oynayan iyi bir orta saha olurdu. Çünkü işin diğer kısmını da yapıyor.
Buradaki rakamlarda mesela çarpıcı olan konu yine en altta e, uzun pas ortalaması var. Yani yine sayı olarak lig ortalamasının arkasında, hatta daha az deneme yapmış ama ortalaması çok yüksek. Yani bir deneme yapıyorsa ya boşa kurşun atmıyor bu adam yani. Hem rakibe gidip top kazanmaya çalışırken hem bir ön tarafa ileriye dönük pas atarken, uzun pas atarken boşa kurşun atmıyor bu. Hedef varsa yapıyor. Uzun pas isabet ortalaması maviler, e, şöyle göstereyim. Şu bayağı bir fark yaratıyor lige göre. Ligin ortalamasına göre. Yine en e, şöyle göstereyim. En, en sol köşede e, orada da karşı yarı sahada kazanılan toplar var. Orada yine ligde ciddi şekilde fark yaratıyor. E, ve progresif pas, yani ileriye dönük paslarda da yine lig ortalamasına göre hem ortalaması hem de pas sayısı burada sayı olarak da oldukça iyi. Yani ileriye dönük paslarda da gördüğünüz gibi hem lige göre iyi, zaten genel olarak da iyi. Yani N'Golo Kante bu konuda hakikaten hakikaten çok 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 başarılı bir oyuncu. Ee, ve Fenerbahçe'ye gelirse ben yani bu rakamlara bakılınca, ama tabii ki bu rakamlarla sınırlı kalmadım. Maçlarını da izledim. Yani hem Suudi Arabistan'daki bu son maçlarını hem de e, bu arada güncel milli takım oyuncusu hala. Fransa milli takımında düzenli çağrılan bir oyuncu. Son kritik maçta yine on birdeydi. Ukrayna'ya karşı. E, ilk on birdeydi. Sonrasında garantilenince Azerbaycan'da zaten herkes rotasyona uğramıştı. Yani klasik Fransa ilk on birinde hala yer alan bir oyuncu. İdeal on birde yer alan bir oyuncu. Oradaki maçlara da baktım. En prime'ı diyemem ama yakın. Yani klasik N'Golo Kante'ye çok yakın bir performansı var hala. Şu anda Fenerbahçe'nin gündemindeyken, yani en güncel performansına göre konuşuyorum. En iyi zamanında hala çok yakın. Ha, bu ne kadar sürer? Yaşına bakılınca bilemiyorum. Belki çok sürecek. Belki ha, kısa sürecek, onu bilemiyorum ama şu anda gerçekten en iyi zamanına gayet yakın. Klasik N'Golo Kante'ye, yani bir zamanlar N'Golo Kante neydi ya şimdi yani böyle bir şeyler yapıyor dedirtmeyecek. Yani bayağı klasik N'Golo Kante'ye çok yakın bir oyuncu gelir Fenerbahçe'ye eğer bu imza atılırsa. Ee, bence bu kısım heyecan verici. Yani eğer bu <laughs> videoyu izliyorsanız ve Fenerbahçeliyseniz şu sıralarda bir transfer görüşmesi var. Bence daha da heyecan vermiştir diye düşünüyorum. Hakikaten ben de heyecanlandım çünkü çok klasik bir N'Golo Kante performansını izleme imkanı var burada. Ee, bir de Fenerbahçe'nin ilk on birine yerleştirelim. Neleri değiştiriyor takımda ona bakalım. Şimdi tabii Kante planlaması yani şu ana kadar çok gündemde olmayan bir durumdu sanki. Böyle fırsat olunca gündeme gelmiş gibi gözüküyor. Ee, ve tabii ki Tedesco da çok hayır dememiştir böyle bir ihtimal olunca.
Hal böyle, yani Guendouzi'nin yanına hal böyle olunca Kante'nin eklenmesi demek. Yani burada Edson'un tabii ki satın alma opsiyonu da değerlendirilmeyip onun yerine Kante'ye maaş olarak verip, ki ben çok yüksek maaş var ama herhalde Avrupa'ya dönecekse belli bir feragatta olacaktır diye tahmin ediyorum. Onu, onu netleşir zaten eğer bu durum e, nihai sona ulaşırsa, eğer Fenerbahçe imzalar atarsa zaten gör, göreceğiz yani nasıl bir maliyetle oluyor, nasıl olmuyor. E, ama doğru planlamada artık Edson'dan vazgeçip e, Kante'ye gitmek, İsmail'in burada ikili orta sahada alternatif oluşturduğu, belki işte Szymański'nin vesaire satılması söz konusu. E, buraya daha düşük bütçeli genç bir oyuncu yatırım yapmak. Ekstradan işte Guendouzi'nin oraya da alternatif olabilecek, daha belki hücuma kırılacak bir sekiz numara genç bir oyuncu. Yani maliyeti böyle bölmek daha mantıklı olur. Edson'dan vazgeçip e, Kante ile belli bir süre imzalayıp belli bir yıl. Asıl bütçe tabii ki Kante'ye. Yani Szymański'nin satılmasından sonra Guendouzi'nin alternatifinin genç yatırımlık, yani daha maliyetsiz bir oyuncu. İsmail de var zaten elde. Böyle bir orta saha rotasyonu olabilir. Ee, ve bu orta saha, şu karşımızdaki orta saha ya inanılmaz şeyler vaat ediyor bence. Yani Kante dediğin, dediğim gibi güncel Fransa milli takım orta sahası, diğeri de oraya namzet bir oyuncu. Zamanda oynamış bir oyuncu Guendouzi. Ee, <laughs> yani çok ciddi bir seviye orta sahada. Yani şöyle ciddi bir seviye. Her konuda birbirini çok iyi tamamlayan iki merkez demek bu. Yani birisinin eksiğini birisinin açığını kapatmaktan ziyade hepsi belli seviyede çok iyi işler gören, e, hatta fizik olarak, boy olarak birbirini doğru tamamlayan, işte bir seksen beşlik Guendouzi'nin yanında e, daha kısa ama savunma anlamında hiç geri adım atmayan bir N'Golo Kante. Böyle bir ikili ama hücuma kırılmada mesela Kante de oldukça katkı verebilen bir oyuncu. Az, az önce bahsettim yani ileriye dönük paslarda oldukça iyi bir oyuncu. Yani İsmail'den, Edson'dan bence Şima, hatta Szymański, Szymański işte on numaradan dönme sekiz numara gibi oynatıyorsun. Ondan bile daha kilit pas atma ihtimali olan bir oyuncu N'Golo Kante. Yani bu son aksiyonlara yine baktım. Hakikaten ters ayakla, sol ayakla falan aralara çok güzel toplar bırakan bir oyuncu. E, ve bununla birlikte hücuma koşuları da çok etkili N'Golo Kante'nin hala. Yani ceza sahası yayın oralara gelip sürpriz şutlar atabilir. Ceza sahası içerisine girebilir. Yani Guendouzi bir adım geride daha altı numara gibi kullandığı versiyonda Kante'yi hücumcu sekiz numara gibi bile görebiliriz yani Fenerbahçe'de. Ee, ikisi de top kazanma konusunda başarılı. İkisi de geniş alanda top kazanma konusunda başarılı. Yani bu, burada bir fark var mesela. Yani belli bir alanı kap, kaplarım değil, çok geniş bir alanda oynarım merkezi olur ikisi de. Hem Guendouzi hem Kante çok geniş bir alanda topu hızlı bir şekilde geri kazanma potansiyeli olan bir ikili orta saha olur. E, pas alışverişinden zaten bahsettiğim gibi eksi yazan kimse yok, hatta artı yazıyorlar. Yani çok dengeli ve özellikle Tedesco'nun hayal ettiği Topu ön tarafta kazanayım, bir an önce ön taraftaki yetenekli oyunculara bu topu aktarayım ve sağlıklı şekilde aktarayım oyununa çok uyacak bir oyuncu. Yani Guendouzi zaten hemen uydu. Daha ilk maçında maçın adamı oldu. Kante de hemen hemen uyumlanacak bir oyuncu bu ro- role ki zaten yani Kan- Kante'den bahsediyoruz. Ee, ki özellikle Fenerbahçe'nin asıl hayal ettiği şey oyun kurulumunda bir üç dört üç olduğunu söylüyorum son zamanda. Hatta bir e, işte Lookman tarzı, Nkunku tarzı ki Nkunku'dan beğenisini yine bahsetti en son e, Tedesco. O tip bir oyuncu yatırımı da söz konusu olabilir. E, öyle bir o görsele de bakalım. Şu anda asıl Fenerbahçe anlatan görsel bu bence. Yani hücumda ne yaptığı daha önemli Fenerbahçe'nin. E, hücumda Musaba oynarken ki Nene oynadığında da çok fark etmeyecek. Belki Asensio Talisca aynı anda sahada olursa bu dizilişte biraz farklı olur. Ee, mesela rakibe göre hatta Guendouzi Kante'den birisi bile oturabilir. Talisca Asensio başlar. Santrfor arkasında üçlü bir hat görürüz ikili bir hat yerine. Ee, sağ bekteki oyuncu sağ bekteki oyuncu sağ kanat bek gibi açılır. İşte Semedo olur o muhtemelen. Yani böyle varyasyonlar da görebiliriz ama daha çok Musaba'nın tercih edildiği, yani ideal düzende Kante, Guendouzi gibi bir ikilinin on numarada Asensio'nun olduğu bir düzende Fenerbahçe hücum ederken bu şekilde diziliyor. Musaba bayağı kanat bek gibi çizgiye basıyor. Bekteki Levent ki şu an sakatlığı var. Brown da bu benzer rolü yapabilir. Sol bekteki oyuncu sol çizgiye basıyor. Sanki beşli orta sahanın kenar e, kanat bekleri gibi oluyor bu iki oyuncu. Sağ, sağ bekteki oyuncu en son Mert sağ stoper gibi yanaşıyor stoper hattına. Orada bir üçlü hat oluşuyor ki Mert bu konuda daha uyumlu. Son dönemde performansı da iyi. E, ki Semedo'nun da ben bu rolde kullanılabileceğini düşünüyorum. Tabii fizik olarak fark var arada ama Semedo yani e, pozisyon alma konusunda iyi bir savunmacı. Ki kaleden uzakta savunma yaptığını düşünürsek fiziksel e, eksisi de daha az göze batar diye düşünüyorum. Ki ön taraftakiler zaten bayağı nöbetçi var ön tarafta. Pek oraya da iş düşecek gibi gözükmüyor. İşte asıl olarak Tedesco'nun neden böyle bir ikili hayal ettiğini bu görselde daha iyi anlıyoruz. Çünkü üç dört üçün ikili merkezi demek, akan bir oyunda üç dört üçe dönmüş bir takımda ikili merkez demek, her şeyi yapan ikili merkez demek olmalı. Yani işte birisi daha savunmacı, savunma önünde takılıyor, diğeri, diğeri daha hücumcu, on numara gibi oynuyor ama işte bir, birlikte oynamaya çalışıyorlar gibi değil. İkisi de sekiz gibi sekiz. Canavar gibi sekiz olmalı ki bu sistem takır takır işlesin. Guendouzi öyle bir sekiz numara mı? Gösterdi ki öyle bir sekiz numara. Yani top kapması lazımsa onu yapıyor. Geniş alanda oynaması gerekirse onu yapıyor. E, fiziği kuvvetli, dinamizmi var, agresifliği var, hücuma katılım var, ön tarafa pas atma da var, şut desteği var, golü var. Hani yapıyor her şeyi. Kante öyle bir oyuncu mu? Karalı zaten. Yani top kapması var, geniş alan oynaması var, pasörlük var, ön tarafa destek var, ileriye dönük paslar onda da var. Ya her şey yapacak ikili bir orta sahaya kadar. Bu ne demek?
Ön taraftaki oyuncular için cennet demek yani böyle bir orta saha. Yani hem topsuz oyunda kendisini çok fazla parçalamayacak. Asensio, Jhon Duran işte o gelecek, ben işte Kerem ya da yerine gelecek oyuncu. Ee, kendisini parçalamayacak, tabii ki belli bir pozisyon olacak ama daha çok o dinamizmi zaten ikili orta saha yapıyor. Bu adamlar takır takır kazanacak topları bize aktaracak. Biz de rakip ceza sahası etrafına yakınken topla buluşacağız. Geriye artık e, nefesimiz yerindeyken, nefesimiz de gereksiz yere tüketmemişken o enerjiyi rakip kale etrafında beceriye dönüştürmek olacak. Yani en iyi yaptığı işleri yapmak olacak yani Asensio'nun, Jhon Duran'ın e, ya da işte başka bir gelecekte gelecek dokuz numaranın ya da işte Kerem yerine gelecek Lookman, Nkunku tarzı yaratıcı bir ikinci forvet rolünün tam olarak işlemesi demek böyle bir orta saha. Yani hatta şöyle söyleyeyim. E, bence Kante ihtimali Kerem'in bölgesine daha yaratıcı, daha dar alancı bir oyuncuyu ekleme ihtimali de arttırdığını düşünüyorum ben. Kerem de o pozisyonda kullanılabilir. Ama Kante artık büyük oynamak demek Fenerbahçe için. Bunu söyleyelim yani Guendouzi'nin yanına Kante'yi de eklemek. Biz artık seviyeyi çat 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 daha da yukarıya çıkartalım demek. Önüne bir de yaratıcı bir oyuncu, daha yaratıcı, daha dar alanda becerikli bir oyuncu eklediğin anda iş başka noktaya gidiyor. Yani buraya bir Lookman tarzı, kendi işini kendi gören, e, Nkunku da böyleydi mesela Leipzig'te Tedesco'nun ellerinde. Gol asist katkısı çok yüksek olan ve bunu kendi becerisiyle de yapabilen bir oyuncu eklediğin zaman e, o zaman işte bu enerjik ikili orta sahanın meyvesini daha fazla almış oluyorsun. E, o nedenle ben Kante sonrası bu tip bir transferde de ağırlık kazanacağını düşünüyorum tekrardan ki Lookman ihtimali konuşmuştum dün. Onu da izleyebilirsiniz. Ee, yani iş bu, yani asıl yatırım bu iki oyuncu yapılıma doğru gidiyor planlama belli ki. E, o da çok şey vaat ediyor. Dediğim gibi daha iyi takım olma değil, başka bir seviyeye çıkmayı vaat ediyor. Kante artı böyle bir oyuncunun eklenmesi bana kalırsa. Evet, bir ön değerlendirme yapmak istedim Kante konusunda. Durum bu. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi Serbest sekize abone değilsek abone olup destek olabilirsiniz. Sıcağı sıcağına sizlere bilgiye kavuşturuyorum gördüğünüz gibi. Ee, be- beğendiyseniz eğer beğenebilirsiniz de. Yakında bir canlı yayın da yaparız. Boğazım toparlanıyor gibi. Ee, orada da karşılıklı konuşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.